Arkadaşlar, Ekim ayında bahar geldi mi? Geldi. Söylemiştim bahar gelecek diye. Sevgili Uzel işçileri, emeğini alamayan tüm kardeşlerim bugün emeğini almıştır. Bu emek mücadelesinde çok kıymetli başkanım ve çok kıymetli Suat Bey'in, Suat Başkanımın emeği çok büyüktür. Üç senedir içinde bulunduğunuz durumu Eyüp Sultan Belediye Başkan adayıyken fark edip yanınızda oldum. Keşke daha önceden yanınızda olabilseydim. Ama üç senedir sizinle lokmamızı paylaştığımız günler de oldu. Acımızı paylaştığımız günler de oldu. Bugün de sevincimizi paylaşıyoruz. Çok mutluyum. İyi ki buradayım. Ama içinizdeki direniş ruhunu hiç kendinize yabancılamayın. Çünkü bu direniş ruhu, şöyle bir sırasıyla anlatayım kısaca. Kazandığı seçime ikinci kere girerek sekiz yüz altı bin farkla kazanan Ekrem İmamoğlu'ndan, hak, hukuk, adalet için dört yüz elli kilometre yürüyen Kemal Kılıçdaroğlu'ndan, ülkesi düşman askerine karşı yokluk içinde mücadele eden Mustafa Kemal Atatürk'ten geliyor. Tebrik ediyorum hepinizi. Bravo.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.